Kepler kimdi ya?
Evet.
Johann Kepler değil mi?
Neci hocam, bir futbolcu.
Değil Remzi.
Voleybol.
Futbolcu değil.
Hocam futbolcu gibi isim ya. Güzel isimlerin hepsi futbolcu oluyor.
He? Rus manken bu Remzi.
Hayvandan geldi.
Ladyboy'muş bu. Evet. Kepler kanunları diyoruz. Kepler'in 3 tane kanunu var. Ve Kepler diyor ki Güneş etrafında olan gök cisimleri, gezegenler odaklarından birinde mutlaka güneşin olduğu bir eliptik yörüngede dolaşırlar. Birinci kanun. Çok birebir yazmayalım. Sadece şekli üzerinde göstereyim, daha hızlı ilerleyelim. Şu eliptik bir yörünge değil mi?
Hı hı.
Eliptik yörüngelerin birden fazla odağı var değil mi? Mesela iki tane odağı olduğunu düşünelim. Bu odaklardan birinde ne olacak? Mutlaka güneş olmak zorunda diyor Kepler. Kepler'in birinci kanunu. Tekrar söylüyorum. Kepler'in birinci kanununda güneş etrafında dolanan gezegenler mutlaka odaklarından birinde güneşin olduğu bir eliptik yörüngeye dolaşırlar diyor. Tamam mı? İkinci kanun şunu söylüyor. Şimdi güneş etrafında dolanan gezegenler, gezegenlerin taradığı alanlar. Mesela burası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. Yani cisim A'dan B'ye gelsin. Eğer bu yolu T sürede alıyorsa ve bu T süre yolunu alırken buradaki alanda A kadar alan tarıyorsa eğer şu alanda, tamam mı? Yine güneş etrafında dolanırken yine T süresinde aldığı yolda yine A kadar alan tarar. Mesela bunu da şöyle gösterelim. Bu sefer de C yoluyla D yolu arasına gelsin. Bu da T kadar mesafede gelsin bu alanı. Yine burada ne kadar olacak? A kadar alan tarayacak. Buna ne diyor Kepler? Alanlar kanunu diyor. Kepler'in alanlar kanunu. Yani güneş etrafında dolanırken eşit zaman aralıklarında eşit alanların taradığı kanun, tamam mı? Bir üçüncü kanun. Bu anlaşıldı mı bu arada? Ecrin, anlaştık mı? Begüm?
Evet.
Bob, J, Suellen. <laughs> Öyle Cemil. Bob, J, Suellen. Evet. Üçüncü kanuna geçiyorum o zaman.
Üçüncü kanun da şu. Güneş etrafında olan gezegenlerin ortalama yörünge yarıçapının kübü. Yani sen burada dolanıyorsun. Şurada güneş var. Burada mesela bir R1 mesafesi var. Burada R2 mesafesi var. Burada R3 mesafesi var. Bu güneşe yaklaşıp uzaklaştıkça ne oluyor? Bu mesafe değişiyor değil mi? Bu mesafenin bir ortalama değerini alıyor. Aritmatik ortalamasını düşün, tamam mı? Bir ortalama değerini alıyor ve bu ortalama değerin kübünün periyodun karesine oranı bir sabit sayı veriyor. Ve bütün gezegenler için bu sayı aynı. R küp bölü T kare oranı sabittir diyoruz. Yine bu nereden çıkıyor? Bunun çıkış noktası var. Değil mi? Bunun çıkış noktası yine aynı şey. Mesela şurası için göstereyim. Buradayım. Beni dışarı doğru savuran bir kuvvet var. Nedir o kuvvetin ismi? Merkezcil kuvvetin eylemsizliği. Ne diyoruz? Kütle çarpı V kare bölü R mi diyoruz? Peki ben bu V'yi, şu T'yi, şu formülü çıkarmak istiyorum ya. V'nin T'ye bağlı bir formülü vardı, hatırlar mısınız? V eşittir 2 pi r bölü T mi? T'yi çek buradan abi. Ya da dur, çekmeden hemen şurada gösterelim. 2 pi r bölü T. Şurada yazalım. M çarpı 2 pi r bölü T'nin 2 pi r bölü T'nin karesi, yani şu parantez içine yazdığım ifade ne oldu? V'nin karesi oldu değil mi? Onu gösterelim. Şu ifade V'nin karesi oldu. Ben aşağıya ne yazacağım? Mv kare bölü R yazacağım. Beni dışarı doğru savuran kuvvet. İçeri doğru ne var? İçeri doğru da G çarpı M cisim, hatta buna M cisim diyelim, çarpı M gezegen bölü aradaki uzaklığın karesi değil mi? Şimdi buradaki R'nin karesiyle bu gitsin. M cisimler de gitsin. Ne kaldı geriye? Şunu bir açalım. Şurada yukarıda açalım biraz. 2 pi'nin karesi çarpı R kare bölü T kare. Değil mi? Bu ifadeyi açtığın zaman 2 pi'nin karesi R kare bölü T kare. Başka bir şey yok burada. Eşittir G çarpı M gezegen bölü R mi? İçler dışarı çarpımı yap. Ne oldu? R küp bölü T kare. Buradaki 2 pi kareyi de aşağıya attım. G çarpı M gezegen bölü 2 pi'nin karesi oldu mu?
Bu sayı ne oldu? Sabit bir sayı oldu. Tamam mı? Dolayısıyla R küp bölü R ortalamanın kübünün periyodun karesine oranı ne yaptı? Bize sabit bir sayıyı verdi diyoruz.
Hocam bununla işlem yapmamız gerekir mi?
Hayır, bunu ÖSYM burada yorum soruları soruyor, tamam mı? Mesela burada periyodun artıp azalma durumunu soruyor. Veya işte birazdan daha yorumlarını yapacağız. İşte gezegen dışarıdan güneşe doğru yaklaştı. Çizgisel hızı ne olur? Açısal hızı ne olur? Açısal momentumu ne olur? Bunları konuşacağız şimdi, tamam mı? Bu olay tamam mı? Şimdi yapacağım yorumlar çok önemli. Buradan soru gelme ihtimali yüksek. ÖSYM buradan soru sordu. Siliyorum tahtayı yazdıysanız. Şöyle siliyorum. Şimdi gezegen, dünya ister içeriden dışarı yorumlayalım, ister dışarıdan içeri fark etmez. Ama bir tanesini bilin, karıştırmamak için bir tanesini bilin. Diğerini ona göre cevaplayın. Mesela şöyle, ben dışarıdan içeri doğru cevaplayacağım. Benim gezegenim burada olsun. Ve buradan buraya, yani A noktasında olsun. A noktasından B noktasına doğru gelsin. Şimdi bak, A noktasının yarıçapı uzaklığı daha büyük. Ya da RA diyelim ona. Burası da ne? RB mi? Bir, gezegen güneşe yaklaşırken bir kere ne olması lazım? Açısal hızının artması lazım. Niye?